Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evdeyim. Ders videoları yapacağım. 4 gün evdeyim arkadaşlar. Sokağa çıkma yasağı var. İstekler var. Onları yerine getirmeye çalışacağım. Bugünkü şarkımızda arkadaşlar Gönül, Fikret Kızılok. Ritmini, solosunu, yani o ıslık kısmı. Bir de o girişte birkaç hareket var. Bir de videonun sonunda arkadaşlar yine orijinal tonu göstereceğim ama 9'a akor. Genelde bu şarkıda 9'a akorlar basılıyor arkadaşlar. Sus akorları basılıyor. Onları göstereceğim. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlerseniz şarkının teknik kısmını tamamen öğrenmiş olursunuz. Bir de arkadaşlar yorumlarınızı ve beğeni bekliyorum arkadaşlar. Bakın girdim stüdyoya. Sabahtan beri prova yapıyorum. İsteklere bakıyorum. Hani isteklerinizi yerine getirmek için arkadaşlar elimden gelen her şeyi yapıyorum. Yani içeride oturup televizyon izleyip kahve de içebilirim ama sizin için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve bundan da zevk alıyorum arkadaşlar. Sizden istediğim videoları izlemek, beğeni ve yorum atmanız. Başka bir şey de istemiyorum. Bu şarkıda zorlanacağınız kısım ritim arkadaşlar. Çünkü ritimimiz 12/8'lik. Bunu genelde blues tarzı eğer dinliyorsanız orada çok duyarsınız. Örnek olarak gösterirsem biraz yavaş açılıyor, açılacak. Dediğim gibi arkadaşlar biz ama bu şarkıda nasıl çalacağız? Şu şekilde. Yani A, Y, A, Y, A, Y arkadaşlar. Ritmimiz bu. Yani 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2 aslında bu ritim. Burada 1, 2, 3 ne demek arkadaşlar? Aksak ya. 1, 2'yi vurmadan 3 yapıyorsunuz. Yani aslında ikisini de yukarıdan vurmuş oluyorsunuz. Bakın. 2'yi vurmadım. 3 direkt. 1, 3. Yani 1, 2, 3. Ama dediğim gibi siz bu şekilde yapın.
Bir de bu ritimde arkadaşlar her zaman üçüncü vuruş yani daha güçlü. Yani ilk vuruşunuz sakin olsun. Ya şu. Ne yaptık? 1, 2, 3. Üçüncü vuruşlarınız daha güçlü olacak arkadaşlar. Dikkat ederseniz. Ama hani bu şarkıyı dinlediğim zaman ritim çok geri planda. Daha çok arpej ve solo biraz ön planda arkadaşlar. Arpej'i de çalabilirsiniz. Ritim atamayan arkadaşlar arpej yapabilir. Dediğim gibi. Akorlarımız si minör, re majör, do majör, la minör ve sol majör arkadaşlar. Sol majörü sus 2 bassak nasıl olur? Yani misal bunları göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi bir de şarkımızda şöyle bir şey var. Başlangıç var. Geç şarkının içine devam ediyor. Burada arkadaşlar si minördeyken, tamam mı? Arpej bu arada P, I, M, A, M yapabilirsiniz. Orijinali bu. Yani P, I, M, A, M. Arpejimiz bu. Ama hani eğer karıştırırsanız Pima yapabilirsiniz. Pima mi yapabilirsiniz. P, I, M, A, M, I yapabilirsiniz. O da oluyor. Burada arkadaşlar arpej atarken hiç kesmeden, yani şu bam bam bam. Burada ne yapıyor? Si, la, si. Arpej atarken si yapıyor. Arpej atmıyor ama si yapıyor. Birinci parmağını yani bare kısmında kaldırıyor. La, tekrar si, arpej devam. Yani hiç kesmeden. Si, la, si. Bakın. La, ra, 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 si, la, si, ra, ra, ra. Burası da tamam. Arpej de tamam. Ritim de tamam arkadaşlar. Solosuna gelirsek, yani giriş notalarımız, notaları söyleyeceğim size arkadaşlar. Giriş notamız 7. perdede de yapabilirsiniz. Şey yapın. İlk pozisyonda biraz si ya da şöyle. Yani. Ama biz yine 7. pozisyonda gam üzerinde yapalım arkadaşlar. Yani şu şekilde si, fa diyez.
Notalar söyleyeyim arkadaşlar. Si, Si telinde fa diyez, fa diyez, sol, la, mi. Bunu bildiğiniz minör gam arkadaşlar dersini yaptım. Artık biliyorsunuz o gamı. O gamda bulabilirsiniz. Giriş notanız dediğim gibi Si ve fa diyez arkadaşlar. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Neydi? Yani açık pozisyonda yapabilirsin. Tek tel üzerinde. Yani 7, 2 kayarak bak. 3, 5 yapıyorsunuz. 3, 5. Burada da yapabilirsiniz arkadaşlar. Solosu da bu şekilde. Gelelim bahsettiğim akorlar arkadaşlar. Ritmi söyledim. A, Y, A, Y, A, Y, A, Y. Bunca yıl herkeste kaçtım, en sonunda buldum sandım. Diyeceksin şeyle yaptığıyla bu bir tutuyor mu? Hemen hemen arkadaşlar. Vuruşlar bu şekilde. Ama dediğim gibi o ilk vuruşta hani bir tane şeyimiz vardı ya. Nasıl söyleyeyim? Aksak hani bir tane es geçiyoruz. Es yapıyoruz ya. İlk vuruşu tabi hızlı yapmıyoruz. Hani o 2'yi de sayarak. Nasıldı? 1, 2 yani şey 1, 2, 3. 1, 2, 3 ritim arkadaşlar. Bilmiyorum anlatabildim mi? Ritimde tamamsa arkadaşlar vuruşlar. Solo da tamam. Arpej de tamam. O girişteki şey de tamam. Gelelim arkadaşlar bu şarkının böyle orijinal tınısını duymak istiyorsunuz. Değil mi? Şimdi Si minörü şu şekilde basabilirsiniz. Aynısı arkadaşlar. Yani Si akorun içinde geçen notaları farklı bir pozisyonda basıyor. Nasıl yapıyor mesela? Birinci parmağını La telin ikinci perdesine koyuyor. İkinci parmağını Mi telin ikinci perdesine koyuyor. Üçüncü parmağını Re telin üçüncü perdesine koyuyor. Bir Si notası daha alması gerekiyor. Onu da arkadaşlar sol telin dördüncü perdesine koyuyor. Si yerine bunu yapabilirsiniz. Buradan uzaklaşmadan arkadaşlar Do 9'u basabilirsiniz. Onu da şu şekilde arkadaşlar.
Bakın sese bakın. Yani şarkıda geçen akorlar bunlar arkadaşlar. Bunu nasıl basıyor arkadaşlar? Aslında bu yani C9'u şu şekilde basılıyor ama ben burada bir tane notayı yani o şarkıda olduğu gibi eksik 9'u gibi düşün. Dördüncü parmağını kaldırıyor. Yani burada da Do 9'u nasıl basıyor arkadaşlar? Yani C9'u birinci parmağını Re telin ikinci perdesine koyuyor. Üçüncü parmağını La telin üçüncü perdesine koyuyor. Üçüncü parmağını ikinci parmağı, evet. Üçüncü parmağını da Si telin üçüncü perdesine koyuyor arkadaşlar. C9'u şey diyebiliriz buna. Ama dördüncü parmağınızda eğer sol telin dördüncü perdesine koyarsanız arkadaşlar yine C9'u bu. Bu şarkıda herhalde biraz oynamışlar, kaldırmışlar şeyi. Eksik 9'u gibi. La minörün yerine arkadaşlar hiç pozisyonu değiştirmeden La 9'u basacaksınız. Hop parmaklar. Yani buradaki La 9'u da eğer zorlanıyorsanız parmağınız hazır. Birinci parmağınız Re telin ikinci perdesindeyken sadece dördüncü parmağınız arkadaşlar sol telin beşinci perdesine koyarak, yani 9'u da en temel nota neydi? Mi ve, yani La için mi ve do notasıydı değil mi arkadaşlar? Yani bize bir tane mi, bir tane do lazım. İki parmakla arkadaşlar. Re maj 7'li miydi bu ya? Yok. Re 7'li. Re 7'li de şu şekilde basabilirsiniz arkadaşlar. Re majörün tersine arkadaşlar. Açık pozisyonda. Akorlarımız bunlardı arkadaşlar. Dediğim gibi belki zorlanacağınız kısım ritim. Çalışırsınız arkadaşlar. Bol bol egzersiz yapın. Umarım güzel olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.